Arkadaşlar selam. Bir önceki videoda minik minik işte bize bir açı verdiğinde o açıyla beraber bir dönüş yapıyoruz. O dönüş yapıp durduğu yerdeki noktanın koordinatlarını bulmaktan bahsetmiştik. Bu videoda birazcık bunu dallandırıp budaklandıralım ve bölgelere göre işaretleri de inceleyelim. Yani bir taşla iki kuş vurmuş olalım. Şimdi bir tane analitik düzlem alacağım. Şöyle bir tane analitik düzlem aldım. Artık x ekseninin değerinin eskiden adı apsisti. Ama biz bu derslerde artık buna kosinüs ekseni. Burası y ekseni, adı ordinattı eskiden analitikte. Artık biz buna ne diyeceğiz? Sinüs diyeceğiz. Şurada bir tane birim çember alacağım. Keşke bunun otomatik çizme butonu olsaydı. Çizemedim. Şöyle elimi kaldırarak çizersem daha en azından hata payımı görmezsiniz. Evet. Bir tane birim çember aldım. Zaten trigonometri birim çemberden çözüyoruz. Buranın koordinatları bire sıfır. Buranın koordinatları sıfıra bir. Ops. Buranın koordinatları eksi bire sıfır. Allah kayıyor sürekli. sıfıra eksi bir. Hayda. Sinirlendim. Neyse toparladık. Mesela kaç derece aldık bir önceki videoda? otuz derece aldık değil mi? Bu sefer kaç derece dönelim? kırk beş derece dönelim mesela. Dönüyorum, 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 dönüyorum. Durdum. Durduğum yerle merkezi birleştiriyorum. Buranın yarıçapı bir birim. Pozitif yönlü dönme açım kırk beş. Eskiden buranın koordinatları bir şey, bir şey, bir şeyin kök iki katıydı bu üçgen. Yani bir bölü kök iki. Burası da bir bölü kök iki. Şimdi burada bu üçgeni bilmeyen arkadaşlar için şöyle anlatalım. Arkadaşlar Pisagor'un öğrencisi Hippasus bir tane kare alıyor. Karenin bütün kenarlarını bir seçiyor. Karenin köşe açıları doksan derece. Kareyi alıyor, makasla tam ortadan ikiye bölüyor. Dolayısıyla bu açı kırk beş, burası da kırk beş. Burası kırk beş, burası da kırk beş. Hipotenüse de x diyor. Sonra onun maketini buraya çiziyor. Burası bir, burası bir, burası kırk beş. Pisagor yapıyor. Buraya x demişti. X kare eşittir birin karesi artı birin karesi. X kare eşittir iki. X'in değerini buradan ne buldu? Kök iki buldu. Demek ki kural çıktı. Yani bir dik üçgende hipotenüs kenarların kök iki katıymış. Ben de diyorum ki hipotenüsü bir olsun. O zaman her yeri kök ikiye böleceksin. Her yeri kök ikiye bölersem bu üçgen şöyle bir üçgen olur. bir bölü kök iki, bir bölü kök iki. Burası yine bir olur. Şurası yine kırk beş olur. Hani bu buradan geliyor. Bunun çıkış noktası bu. Dolayısıyla eskiden biz buranın koordinatlarına bir bölü kök iki diyorduk. bir bölü kök iki diyorduk. Ama biz trigonometri dersindeyiz. Buranın koordinatlarını açı ve fonksiyon yardımıyla söylemek istiyoruz. Yani cos kırk beşe sin kırk beş. E buradan ne anladınız? kırk beş derece birinci bölgede demek. Birinci bölgede sinüs ve kosinüsün sonuçları pozitif çıktı. Bakın cos kırk beş ile sin kırk beşin sonuçlarını bulduk. E, ilerleyen zamanlarda bunların bölümleri olan tanjant ve bölümleri olan kotanjanttan falan da bahsederiz. Şimdi bir de ben e, yüz yirmi mi gitmiştim? yüz elli derece gideyim. Başlıyorum dolanmaya. Buradan başlıyorum. yüz elli derece gidiyorum, gidiyorum. Şu an doksan oldum. yüz elli derece geldim, durdum. Birleştiriyorum. Bu benim dönüş açım yüz elli derece. Buranın koordinatlarını bulmak istiyorum. Burası bir. yüz ellisi yüz seksen olsun diye burası otuz. otuz altmış doksan üçgene göre yükseklik bir bölü iki. Çünkü doksan gördüğün yarısı, bunu anlatmıştım. Burası da kök üç bölü iki. Bir önceki videoda var, izleyin yine. Buranın koordinatları eksi kök üç bölü ikiye bir bölü iki. O zaman şimdi yüz elli derece kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. Biz buranın koordinatlarını nasıl yazıyorduk? Cos yüz elliye sin yüz elli şeklinde yazabiliyoruz. Buradan ne anlıyorsunuz? Cos yüz ellinin sonucu negatif çıktı. İkinci bölgede kosinüsler sola bakıyor, negatif. Sinüsün sonucu da ne geldi arkadaşlar? Pozitif geldi. E şimdi üçüncü bölgeye bakın. Üçüncü bölgenin işaretleri eksi eksi. E üçüncü bölgede mesela atıyorum cos iki yüz altmış falan. E, cos iki yüz altmışa sin iki yüz altmış yazdığınızı hayal edin. E ne olacak? Demek ki buranın işaretleri eksi çıkacak. Ya da üç yüz dediğimi düşün. Mesela şuraya gelip üç yüz olduğunu düşünün. E buranın koordinatları cos üç yüze sin üç yüz. Buradan da ne anlıyoruz? Cos üç yüzün sonucu pozitif, sin üç yüzün sonucu negatif. Çünkü dördüncü bölgenin işaretleri buydu. Yani aslında siz açının nereye düştüğünü bilirseniz, o bölgenin işaretini bilirseniz denkleştirip bulabilirsiniz. Şimdi ben uç noktaların değerinden bahsetmek istiyorum. Yani uç noktalarda cos doksan, sin doksan vesaire ne oluyor? Bunu konuşalım. Çizim. Tamam. Şimdi buranın koordinatları bire sıfır. Buranın koordinatları sıfıra eksi sıfıra bir. Benim bitse de gitsek modum açılmış. Bence burayı baştan yapmayayım. Kırparız artık. X eksenimiz, Y eksenimiz, X eksenimizin diğer adı kosinüs, Y eksenimizin diğer adı sinüs. Kosinüs alfa ile kosinüs farklı şeyler. Kosinüs fonksiyon demek, kosinüs alfa bir sayı demek. Şimdi buranın koordinatları bire sıfır. Şuranın koordinatları sıfıra bir. Buranın koordinatları eksi bire sıfır. Buranın koordinatları sıfıra eksi bir. Şimdi merkezde ben ve siz her zaman bire sıfırın olduğu yerden başlıyorsunuz koşmaya ve benim olduğum yer merkezde birleştiriyorsunuz. Mesela şu an sıfır derecelik açıyla koşuyorsunuz. Aslında hiç koşmuyorsunuz, duruyorsunuz. Şu an burası sıfır derece demek. O zaman buranın koordinatları cos sıfıra sin sıfır demek. Buradan da şunu anlıyorsunuz. Cos sıfırın sonucu bir çıkıyormuş.
Kosinüs sıfır, bir. Hemen ne yapıyoruz? İnanmıyoruz. Hesap makinemizi alıyoruz. Ekranımızı yan, yan çeviriyoruz. Sıfıra bastım. Akabinde kosinüse basıyorum ve sonucun bir olduğunu görüyorum. Benzer şekilde sinüse de bakıyorum. Yine açıya sıfır yazıyorum. Yazdım. Sonra sinüse tıklıyorum. Sinüs sıfırın sonucu da sıfır çıktı. Hakikaten de sıfır yani. Sin sıfır da sıfır. Tamam, bu bitti. Şimdi artık koşmaya başlıyoruz, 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 gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Şurada durduk. He, merkezde birleştiriyoruz. E, buranın doksan derece olduğunu anlayabiliyoruz zaten bariz belli. Buradan buraya gelene kadar doksan derece gittik biz aslında. O zaman buranın koordinatları cos doksana sin doksan oluyor. Yani cos doksanın değeri sıfır oluyor. Sin doksanın değeri bir oluyor. Tabii ki de inanmıyoruz. doksan yazıyoruz hesap makinesine. Yazdım. Kosinüse tıklıyorsunuz. Cos doksanın değerini buluyorsunuz. Akabinde aynı şekilde sin doksanın değerini buluyorsunuz. Siliyorsunuz. doksan yazıyorsunuz. Sinüse tıklıyorsunuz ve sonucun bir olduğunu görüyorsunuz. Bunu siz hepsi için yapın, tamam mı? Ben üşendiğim için yapmıyorum şu an. Tamam, bu da bitti. Ee, kırmızı açı görünmez herhalde. Başlıyorum yürümeye. Koşuyorum, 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 koşuyorum. Hop geldim durdum. Kaç derece geldim? yüz seksen derece geldim. Başlangıç noktasından buraya yüz seksen derece geldik. Her zaman saatin tersi yönde dolaşırsınız. Açımız yüz seksen. Buranın koordinatlarını biliyorum artık. Cos yüz seksene, sin yüz seksen derece. E bakıyorum ki cos yüz seksenin değeri eksi bir. Sin yüz seksenin değeri sıfır. Tamam, bu da bitti. Başka bir tane alalım. Renk seçemedim resmen. En büyük derdimiz bu olsun ya. Kırmızı olsun bizim olsun haydi. Çıktım, dolanıyorum, dolanıyorum, dolanıyorum. Geldim, geldim, geldim. Kaça geldim? iki yüz yetmişe geldim. Açımız iki yüz yetmiş derece. Şöyle iki yüz yetmiş derece. O zaman buranın koordinatları ne oldu? Cos iki yüz yetmişe sin iki yüz yetmiş oldu. Cos iki yüz yetmişin sonucu sıfır. Sin iki yüz yetmişin sonucu eksi bir. Tabii siz yine bu hesap makinesine inanmayın, test edin. Son bir tane kaldı. Başlangıç noktasına geri dönüyoruz. Hadi onu da beyazla yapayım. Şöyle dolandım, durdum. sıfır derece. E burası cos üç yüz altmışa sin üç yüz altmış oluyor. Buradan da ne anlıyoruz? Cos üç yüz altmışın sonucu da virgülden öncesi.
bir. Sin üç yüz altmışın sonucu da yine sıfır oluyor. Bakın sakın ola ki bu son yaptığım şeyi ezberlemeyin. Bunu birkaç defa yazıp çizseniz kendiniz zaten oturtursunuz. Hocam bir de bunların sin, kos, tan kodları var. Var tabii, niye olmasın? Mesela sarı kalemi alalım. Sini kosa bölersem ne olur? Tan olur. Tan sıfır olur. O da bir bölü sıfır, bakın tanımsız geldi. Ee, kosu sine bölersem kot olur. Kot sıfırdan, bir dakika, sini kosa bölmüştüm az önce, yanlış söyledim. Sini kosa böldük. Yani bu sin sıfır bölü kos sıfır demek. O da ne yapar? sıfır bölü bir yapar. Yani bu ne çıktı? sıfır çıktı. Şurası sıfır çıktı. Tan sıfırın sonucu sıfır çıktı. Kos sıfır da kos sıfır bölü sin sıfır demek. E kos sıfırın sonucu ne? bir. Sin sıfırın sonucu ne? sıfır. Bakın tanımsız çıktı. Yani bunları da bu şekilde bulabilirsiniz. Bunları da ezberlemenize gerek yok. Şöyle bir ekranda bildirim geldi. Tamam. Evet, e, bu bölüm böyleydi. Şimdi bir sonraki videoya geçelim. Anlatmam gerekeni orada anlatayım. Çünkü süreyi aştık. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.